Normalde oyuncular bunu böyle kılıç yapabilir. Peki biz ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Biz elimizdeki bu 3 elması şöyle değerlendireceğiz. Bunların üçünü de Diamond Nugget'a çevireceğiz bu şekilde. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Minecraft'tayız ve şurayı acilen aydınlatmak istiyorum. Evet, bayağı karanlıkta kaldım çünkü. Bugünkü konumuz elmaslarla ilgili arkadaşlar. Minecraft'ta biliyorsunuz ki elmaslarımız çok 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 acayip bir şekilde nadir bulunurlar. Onları bulmak için hem çok uğraşmanız, korumak için de ayrı bir çaba sarf etmeniz gerekiyor. Şimdi atıyorum ben 3 tane zaten elmas buldum varsayıyorum, tamam mı? Normalde 3 tane elmasım var ve bunları tamamen kazma yapmak için kullanacağım. Çünkü 3 tane elmas bulunursa ilk başta kuraldır. Kazma yapılır yani. Başka ne yapılır? Kazmayı yapacaksın abi, elmas kazmanı. Sonra obsidyen kazabileceksin. Hani elmas kazma için bu 3 tanesi gidecek. Bu banko. Fakat bundan sonraki bulduğum, bakalım burada kaç tane varmış? 1, 2 ve 3 tane elmas bana ne kazandırır? Yani ben bunun 3 tanesini buraya elmas kazma yapmak için ayırdım. Fakat diğer 3 tanesiyle ne yapabilirim? Normalde insanlar ne yapar? Bunun 2 tanesiyle falan kılıç yapar. Böyle, tamam mı? Kalanıyla da bir tane belki kürek yapar veya işte biriktirir. Hani dursun der. Fakat biz bu 3 elmasla hem kılıç yapabilseydik hem de bir iki tane böyle özel efekt veren bir yemek falan yapabilseydik. Böyle altın elma tarzı ama altından değil, elmastan bir şeyler böyle. Ve elma da değil yani. Neyse, kafanızı karıştırmak istemiyorum arkadaşlar. Bu varsayımlarımızı isterseniz gelin hep beraber deneyelim. Evet, Game Mode 1'e geçtim arkadaşlar ve burada bir adet crafting table'ım var. Şimdi burada da bir chest'im var. Chest'imin içini açtığımda karşımda havuçlarım var. Bir tanesi normal havuç, bir tanesi altın havuç. Şimdi bunlar ne alaka diyeceksiniz ama birazdan çözeceksiniz arkadaşlar. Sakin, sakin, beklemede kalın. Daha vaktimiz bol. Siz şöyle arkanıza yaslanın, tamam mı? Beğendiyseniz video hoşunuza gittiyse beğeninizi de atın. Yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Bak adım adım, kafanız karışmasın. Şimdi ne söylemiştik ilk başta? 3 tane elmasımızı kazma yapmak için ayırmıştık demiştik mesela hani. Şu an varsayım yapıyoruz. Zaten game moddayız, hani survival modda bile değiliz. Varsayım yapıyoruz. Şu an survival'da olduğumuzu varsayalım. Elmas kazmamızı yaptık. 3 tane elmas gitti. Artık demir kazma gidebilir. Elmas kazmamızı aldık. Şimdi kaldı 3 tane elmas. Normalde oyuncular bunu böyle kılıç yapabilir. Yani kılıç yaparlar ve hani elmas kazma, elmas kılıç bayağı bir güçlü bir şekilde tekrar madene girerler ve daha fazla elmas veya daha fazla maden bulmak için çabalarlar. Peki biz ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Biz elimizdeki bu 3 elması şöyle değerlendireceğiz. Bunların üçünü de Diamond Nugget'a çevireceğiz bu şekilde. Evet. Bakın 3 tane elmas koyuyorum ve bana 9'ar ne dedim ben biraz önce? 9'ar tane. Evet. 9R, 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 8R, 5R, 3R. 9'ar tane olmak üzere 27 tane Diamond Nugget verdi arkadaşlar. 27 tane. Şimdi biz bu 27 tane Diamond Nugget'ımızla arkadaşlar hem kılıcımızı yapacağız hem de bunun yanına bonus olarak bir şeyler yapacağız bakın. Hem kılıcı yapmış olacağız hem de bir şeyler yapmış olacağız.
Daha demin eğer normal kılıç yapsaydık hiçbir şey kalmıyordu elimizde. Bir tane normal elmas kalıyordu. Başka hiçbir şey kalmıyordu. Şimdi bunları şöyle altlı üstlü bir şekilde 3 tane dizdiğimizde arkadaşlar bize diamond çubuk veriyor. Bundan ben 3 tane yapıyorum arkadaşlar. 3 tane çubuğu tekrardan böyle altlı üstlü koyuyorum ve bana bir tane Diamond Stick Sword veriyor arkadaşlar. Gerçekten güzel bir kılıç. Çubuktan olduğuna bakmayın. Harbiden güzel bir kılıç arkadaşlar. Alıyoruz bunu. Normal kılıcımız yapıyoruz arkadaşlar. Bakın artık kılıcımız da diamond, kazmamız da diamond. Fakat kılıcımız hani biraz yan sanayi bir diamond yani. Şurada bakarsak daha iyi olur. Bakın biraz çubuk böyle sopa ama olsun, sonuçta elmastan yani. Yani tutacak yeri bile elmas bak. Öyle düşünün aslında. Çok daha değerli. Normalde normal elmas kılıçta tutacak yer tahtadan olur. Bunun her tarafı elmas bakın. Yani daha sosyetik bir şey yani <laughs> arkadaşlar gerçekten de. Neyse şimdi elimizde bizim ne kaldı? 18 tane diamond nugget kaldı. Peki bu 18 tane diamond nugget'ı ne yapabiliriz? Buradaki havucumuzdan bir tane alıyoruz. Şundan da bir tane alıyoruz. Ve ilk önce normal havucumuzun etrafına Diamond Nugget'ı koyuyoruz ve bize arkadaşlar Diamond havuç veriyor. Evet, havucumuz Diamond havuca dönüşüyor. Bunu elimize alıyoruz. Bunu yediğimizde tam 2,5 açlık barımız dolacak arkadaşlar ve bunun yanı sıra bize 10 saniye boyunca regeneration verecek. O zaman hemen yiyoruz. Zaten 1,5 açlık barımız falan boş. Onu dolduracaktır. Hatta daha fazlasını yapıyor, yani 2,5 dolduruyor. Fakat evet, regeneration'ı görüyorsunuz. 10 saniye boyunca regeneration efektinden bize veriyor arkadaşlar ve bundan faydalanabiliyoruz. Yani biraz kısa ama olsun yani yeter. Adam olana çok bile. O zaman şimdi sıra altın avucumuzda arkadaşlar. Altın avucumuzu buraya koyuyoruz ve etrafına diamond nuggetlarımızı koyduğumuzda bize diamond golden carrot veriyor. Evet, biraz karışık yani bir altın avuç ama elmas altın avuç. Yani elmas altın karışımı bir havuç. Garip bir havuç yani. <laughs> Neyse arkadaşlar, elimize aldığımızda bakalım. Şimdi bunu yediğimizde arkadaşlar bizim 3,5 açlık barımızı dolduracak. Daha deminki 2,5 açlık barımızı dolduruyordu. Bu ise 3,5 dolduracak. Ve bunun yanı sıra bir de bize arkadaşlar 20 saniye boyunca regeneration verecek. Yani daha demin 10 saniyeydi. Şimdi bu altın ve elmas havucun birleşimi bize 20 saniye regeneration verecek. Ha, acıktım, tamam acıktım arkadaşlar. Yiyorum o zaman ve bana evet regeneration'ımı 20 saniye boyunca veriyor arkadaşlar. Tam 20 saniye. Bakın arkadaşlar o kadar şey yaptık fakat hala 2 tane daha Diamond Nugget'ımız var. Ne diyeyim yani, harbiden bitmiyor. Elmasları bu şekilde küçültüp kullandığımızda daha tasarruf etmiş oluyoruz. Gerçekten güzel bir yöntem olurdu eğer Minecraft'ta böyle bir özellik olsaydı. Ha bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Eğer ki bu güzel oyunumuza daha da güzelleşmesi için şu Diamond Chicken'lar gelseydi, bakın şu güzel görünümlü Diamond Chicken'lar gelseydi çok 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 güzel durmuyorlar mı gerçekten? Neyse ve biz bunları arkadaşlar böyle kesseydik içlerinden Diamond Chicken ve fark ettiyseniz onam kaç tane çıktı lan Diamond Nugget? Bir dakika, bir tane daha kes. Kaç tane nugget verdi bu bize? Bakayım 14, 20, oha! 13'er tane mi veriyor? Şaka yapıyor olmalısın. Bir dakika, hepsini at bunların, tamam mı? Ve bir tane de elmas verdi. Evet, bazen nadir olarak elmas da verebiliyordu. Okumuştum bunu aynen. Evet, şu an elimden bütün hepsini attım arkadaşlar. Bir tane daha kesiyorum ve bize şu an 2 tane elmas görüyorum orada. Yanlış görmüyorsam 2 tane elmas var. Bakalım, 2 elmas verdi. Bir tane diamond chicken verdi, yani elmas tavuk verdi. Ve bir tane daha, şey, bir tane demişim, ne bir tanesi. 16 tane de arkadaşlar diamond nugget verdi. Oğlum ne yapıyor bu chicken'lar? Eğer Minecraft'ta gerçekten böyle bir tavuk olsaydı bunun çok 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 nadir çıkması lazımdı. Yoksa oyun çok kolaylaşırdı arkadaşlar. Evet. Ya bu yağmurlar bizim peşimizi ne zaman bırakacak? Bu yağmurlardan nefret ediyorum artık ben ya. Nefret ediyorum ya. Peki arkadaşlar, bu Diamond Chicken'ı mideye indirdiğimizde bize ne veriyor? Bize tam olarak 8 tane açlık barı veriyor arkadaşlar. Yani 8 tane açlık barımızı dolduruyor bakın. Zaten 10 tane var. Ne kalmış ki yani, hepsini dolduruyor zaten. Ama efekt vermiyor. Yani efekt de vermeyi versin arkadaşlar. Bu kadar açlık barını doldurması bile yeter de artar bence. 8 tane açlık barımızı bu tavuklardan çıkan, yani şu arkadaşlardan çıkan tavukla yapabiliyoruz. Hepsini kestim mi lan ben bunların? Vallahi kesmişim. Uzaktan bunlar tavuk gibi duruyordu bak. Ha şurada yumurtaları var ama gel gel. Yumurtaları alalım şöyle. Bak doğralım şöyle. Hop tamam. Katliam. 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 Yani arkadaşlar Minecraft'ta eklenmesi gereken kısım bence nugget kısmı. Hani tavuk kısmı biraz abartı. Yani gerçekten oyunu çok kolaylaştıran bir şey ve ne bileyim hani oyun artık bayağı başkalaşıyor onu ekleyince. Fakat Diamond Nugget bence mantıklı. Çünkü hani Golden Nugget'ı var. Ondan sonra Iron'ın Nugget'ı var. Diamond'ın Nugget'ı niye olmasın değil mi arkadaşlar? Bence çok mantıklı olabilirdi. O yüzden kesinlikle oyuna eklenmesi gerekiyor. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bye bye.